Standartların temel yaklaşımı insanların yaşamında sağlık ve güvenliği korumaktır. Standartlar aynı zamanda ilgili kişi ve grupların birbirleriyle anlaşmalarını ve daha sağlıklı bilgi alışverişi kurmalarını kolaylaştırmaktadır. Yerli ve yabancı kuruluşlar tarafından yapılan standartizasyon çalışmalarında belli ilkelere uyulmaktadır. Özellikle standartlar hazırlanırken bilinçli olarak bir sadeleştirme işlemi yapılmaktadır ve bir takım işlemlerin sayıları azaltılmaktadır. Ancak standartların güncellemeleri belli aralıklarla yapılmaktadır. Standartlar yapısal özelliklerine göre genelde şu şekilde sınıflandırılmaktadır. Madde standartları, mamul standartları, mahsul standartları, yöntem yani usul standartları ve hizmet standartları. Belgelendirme çalışmaları da bu çerçevede yapılmakta ve çeşitli yönetim sistemleri, ürün spesifikasyonları veya hizmet kriterleri bazında yapılmaktadır. Belgelendirme hizmetleri için markamız Turkcell'le çalışabilirsiniz.